Geldin asker, esas duruşunu göster Saçın karışmış, merak etme hemen keserler Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3-3-5 üç, üç gece nöbeti Asker nöbet tutarken her yer güvenli Okumuşu, cahili, zengini, fakiri Burada herkes öğrenir mutlak disiplini Karada! koşu yerlerde sürünür Korkar sanma senin için seve seve ölür Nöbet kutsaldır sen rahat ol yuvanda Gece gündüz yaz kış Mehmetçik hep ayakta Beş mevsim sizden ayrı kalsam da Şükretmeyi öğrendim ruhum hep yanınızda Anne bunlar sayılı günler üzülme döneriz Biz devre devre gelip marşlarla gideriz